Bir hafta önce biz Beşiktaş'ı 5-3 olması lazım. 5-3 yendik İnönü'de. Hatta işte son 10 yılın maçı falan dediler. Fikstür de öyle bir çekilmiş ki Beşiktaş maçı İnönü'de, haftaya gene Galatasaray maçı İnönü'de. Hiç unutmuyorum, Galatasaray'da Türkiye Kupası töreni var o gün. Türkiye Kupası'nı almışlar. Tören yapılıyor. Hafta içinde de Adnan abiyle, Adnan Polat o zaman profesyonel şube sorumlusu, bir yerde karşılaştık. Ya dedi kaptan dedi Beşiktaş'ı mahvettiniz falan. Dedim vallahi iyi oynadık öyle falan. Bu hafta dedim, ben biliyorsun seni severim, Galatasaray'ı da severim. Dedim iki taneden fazla atmayız ama şeyiz hani böyle işin şakasındayız. Dedi Van Gobel diye bir stoper aldım dedi devre arasında dedi. Söyleyeceğim dedi seni hastanelik etsin falan ama tabii şaka yapıyoruz. Maç başladı. İlk yarı ben bir gol attım 1-0. İkinci yarı 2-0, 3-0. İki tane ben attım. Biri Dobrovski olabilir veya Moşe olabilir. Son gol hafif de yağmurlu bir hava böyle kaygan. Bir pozisyon oldu. Ben kaleciyle karşı karşıya kaldım. Van Gobel de o gün beni tutamadı. Moralde çok bozuk. Bu taraftan geliyor. Böyle beraber götürecek beni de. Ben vuru gibi yaptım, bir çektim. Van Gobel kayarak böyle ileriye doğru gitti. Ben vurdum, gol oldu. Döndüm Adnan Polat'a dedim ki işaret ettim dedim. Sedye getir dedim hastaneye gitse falan.
Dobrovski'ye doğru aşırdı Dobrovski. Saffet gol pozisyonunda 4-0. Değerli seyirciler, Kocaelispor 4-0 öne geçiyor. Kocaelispor İnönü Stadında harikalar yaratıyor. Galatasaray 0, Kocaelispor 4. İşte Volkan'ın sevinci. İstanbul'da arka arkaya goller. Hepsi Kocaelispor'dan. Kupa galibi Galatasaray 4-0 yenik durumda kendi evinde. Gol Saffet ve Saffet bu golüyle hat-trick yapıyor. Dobrovski'den güzel bir pas ve Saffet 4-0.
Ertesi gün de Adnan abiyi kızdırmak için telefon ettim. Hani sesi uzaktan yani telefon düşmüyor falan. Neredesin dedim abi. Dedi ki İsviçre'deyim dedi. Dedim abi benim bildiğim eskiden parayı çalanlar İsviçre'ye kaçıyordu. Maç kaybedenler değil falan. Böyle bir Adnan abiyle de güzel bir anımız var o maçla ilgili.